Herkese merhabalar sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sekiz on dört Temmuz haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Kahvemi sizler için içtim, sizlere niyet ettim. Kolektifin de hayrına olsun diyorum. Güzel şeyler çıksın da ben de güzel şeyler söyleyebileyim. Şey gibi geldi bir an. Yani tabii ki e, doğru bir kullanım olmayacak ama sanki böyle <laughs> sufleyi kesmişim de içinden böyle çikolata akıyor, onun gibi oldu, bilmiyorum. Ay acıktı mı ne? Şimdi şöyle bir hemen gösteriyorum. Bakın bu görüntü size bir tık farklı olmakla beraber, şimdi farkı söyleyeceğim. Birkaç burçta daha üst taraf böyle temiz çıktı. Şimdi evet, ben biraz telveyi fazla koymuşum. Az çıkıyor, niye bu kadar az denildi diye. Yani bol telveliydi ve bütün telve tabakta kalmış. Yapacak bir şeyim yok. Ama bunun şöyle bir manası var. Şu üst taraf ne kadar temiz, o kadar dışarıdan yani zarar görmezsiniz. O kadar dışarıdaki olaylar sizi etkilemez. İşte iki kişi arasında kavga ediyordur, kalkıp da şimdi Kova burcuna dönelim, onun hakkında da hadi bakalım arada onun da konuları konuşulsun, onun da üzerine gelelim, olmaz. Sizinle ilgili hiçbir problem olmaz. Birileri sıkıntı yaşayabilir. Onların problemi, sizin probleminiz olmaz. Onların arasında anlaşmazlık olabilir. Siz hiçbir şekilde elinizi, burnunuzu, hiçbir şeyinizi yani sokmazsınız. Her şeyinizi onlardan elinizi, eteğinizi çekersiniz ve genel olay işte eğitim, kariyer, işte belirli bir meslek grubunu ilgilendiren bir şey varsa size çok fazla uğramaz. Yani başkaları kadar ya etkilenmezsiniz ya da sizin alanınız dışında bir şeydir. Yani sizi ilgilendirmiyor. O yüzden bu dönemde dışarıdan çok fazla sizi rahatsız edecek herhangi bir gelişme olmaz. O anlamda da iyi görünüyorsunuz. Bu bir. İkinci olarak diğer burçlarda buralar tamamen temizdi. Sizde biraz daha arkadaşlar konuşmalar var. Yani diyelim mesleğiniz var. O meslekle ilgili ya şöyle olursa ya böyle olursa ya şunlar olursa ya şunlar şöyle olursa yandık bittik öldük mahvolduk denirken sadece bunları duyarsınız ama sizi dediğim gibi ya hiç etkilemez ya da çok az etkiler. Birilerinin bir sıkıntısı varsa hani olur ya öyle, birisi herkese kalkar kızar, hatalı hatasız, yıllar önceki olayları ortaya döker. Sizin hiç böyle bir şeyiniz olmaz yani size çok uğramaz. O yüzden biraz daha rahat, keyifli, belki geçmişle alakalı sıkıntılar varsa onları artık orada bırakmaz, bırakmışsınızdır. Artık gündeminize falan taşımazsınız ve dış kapının dış mandalı olaylar ya da dış kapının dış mandalı diyebileceğiniz insanlar, üçüncü kişiler oldukları yerde kalırlar ve size şu gördüğünüz kısmı aşıp da ulaşamazlar. Ararlar, duymazsınız, açmazsınız. E ne diyeceğini de duymazsınız yani. E, bu tarz olayları anlatıyor. Şimdi dip kısma geldikçe siz, sizin aileniz, sizin işiniz, Ya ve etrafınızdaki insanlar. Ben buraya baktığım zaman adında soyadında S, S ve U harfleri ve C olabilir. Ee, bu harflerdeki bir kişiyle gel beraber devam edelim. Bir burun çıkıntısı olduğu için bu bir girişim. Aynı zamanda bakın şöyle bir görüntü var farkındaysanız. Şu beyaz kısımdan bahsediyorum. Ama nasıl biliyor musunuz? Filin hortumunun ucunu düşünün. Şöyle hafif bir şöyle C gibi görünüyor ya yandan bakınca hortumu. Aynı o. Bu ikiye bölünmüş. Bir de arka kısmı var bunun. Orası sağlam görünüyor. Yani şu. Siz bu adında soyadında S, U harfleri olan ki C de olabilir. Bu harflerdeki bir kişiyle uzaklara gitmeyin. Dibinizdeki birisi. Bütün harfleri barındıracak değil ama. Konuştuğunuz şey birincisi filin bir hortumu. Yani bu eşittir bereket. İkincisi çok büyük bir güç. Hatta yani bir üstünlük göstergesi dahi diyebilirim. Böyle bir şey olabilir. Biraz kendinizle, karşı tarafla konuştuğunuz şey, belki çocuğunuzla konuşuyorsunuz. Hani sen böyle böyle yaparsan bizim de göğsümüz kabarır, seninle övünürüz. Bakın böyle bir yükselme, bak diğerlerine fark atarsın, hemen öne geçersin, işte birilerinin gözünde işte, okulunda bilmem nerede, bak hemen parlarsın, aile içerisinde hemen öne geçersin gibi böyle bir ön planda olma olayları gündemde olabilir. Hem bu konuşulabilir hem de sevgili arkadaşlar dediğim gibi maddiyat veya evlilik e, konuları biraz konuşuluyor. Ama bunun hemen dibinde gördüğünüz gibi bir ayrım var. Bu şu demek. Tabii ki karşılıklı olarak bir yani yardımlaşma gerekiyor. Belki kardeşinizle bu olayı konuşuyorsunuz. Belki çok sevdiğiniz bir insanla konuşuyorsunuz. Sen yeter ki işte bu saydığım konularda mutlu ol. Bu girişimini yap. Bu çıkışını göster. İşte başlangıç mı yapacak, artık konuşma mı yapılacak? Ne yapacaksan yap. Ya da sizin için bu durum söz konusu. Hani sen yeter ki bir hele başla, bir kazan, bir görüş, bir konuş, bir başvur, bir başla bakalım. İşte arkadan sana destek olurum. Hem size destek geliyor hem de siz bu şekilde hani bir olayınız varsa, kolektif olduğu için böyle bir yorum yapıyorum. Bir destek durumu olabilir. Bu bir. İkincisi, şurada yine önemli karşı karşıya olan bir konuşmanız var. Sadece gelecek konuştuğunuz ve hali hazırda yani sonucunu çok da tahmin edemediğiniz, ya olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Yani yüzde yüz kesin değil. Hani bir belgeyle böyle onaylanmamış bir durum varsa bunun üzerine biraz konuşmalar yapabilirsiniz. Bu eğitimdir, iş, kariyer, işte sağlık olayları. Ya evet güzel olacak bu sağlık olayı, işte ameliyat olunursa, şu yapılırsa, şunları yaparsam çok iyi olacak ama tabii bir de bunun ağrısı, acısı, sızısı, şusu, busu, bir de onlar var yani hani bir şeyler biraz zor, ben o yüzden biraz kaçıyorum. Çekincelerim var, endişelerim var. Evet yapılırsa güzel olabilir. Ha, tabii ki Rabbimden başka kimse bilemez şimdi. Ama enerjisel olarak bakıldığı zaman çok temiz görünüyor aslında ama endişelerinizin olması çok çok normal.
Şimdi şu sol taraftan devam ettiğimde burada bakın bir şey var. Bir ejderha desem ejderha değil, dinozor desem çok da dinozor havası yok. Yani böyle sanki şu göğüs kısmı çok dolu olan, şu kafası da şöyle olan bir böyle hayvan var. Bir kuş gibi görünüyor. Çok iri bir kuş gibi görünüyor. Ama bu bir erkek. Daha doğrusu bu sizsiniz. Bir eril enerji olarak burada görünüyorsunuz. Ve bir eril olarak karşınızda iki kişi var. Onun böyle, ya o iki kişi böyle sıkı vermişsiniz. Sanki bu iki kişi geçmişten geliyorlar. Sizin planlarınızın maalesef geriye düşmesine ya da gerçekleşememesine neden olmuş olan iki kişi. İşte evlenecektiniz, evlenemediniz çünkü bu iki kişi, iki kişi ortalığı karıştırdı. Tam aileniz bir şeylere okey tamam dendi, işler tamam oldu. Ee, ama bu iki kişi öyle bir ortalığı karıştırmış ki belki ailevi ilişkiler bozuldu, mahkemelik oldunuz, çok sıkıntılar yaşadınız, işiniz gücünüz, aşkınız, başka şeyler bir bozuldu yani. Şimdi bu iki kişi arkadaşlar şöyle bir almışsınız elinize. Yani hatta böyle boğaz kısmınızdan elinizi çıkartarak sanki o iki kişiyi tutuyorsunuz. Yani biraz evet bu iki kişiyi sorguladığınız, işte hangi yüzle geliyorsunuz, hangi yüzle bana eşime yazarsın sen gibi böyle bir konuşma var ama sanki çok fazla hani başkasına değil de direkt arkadaşlar elinize geçirdiğiniz gibi bu kişilerin hakkından geliyormuşsunuz gibi bir enerji de var. Ee, dediğim gibi size bakın kimse kalkıp dokunamıyor ama sadece bu tarz insanların bana zarar şu anda vermedi ama verme ihtimali var. Hemen onları fırlatıp atmam gerekiyor. Daha önceden zarar verdi ama hala görüşüyorduk. İster istemez işte eşimin akrabasıydı, anne babamın akrabasıydı. Onlara görüşmeyin dedim, hala kalkıp görüşüyorlar. Şimdi belki yaşınız çok ilerledi. Belki bu olaylar on sene, on beş sene önce oldu. Şimdi yaşınızın verdiği bir büyümedir vesaire. O zaman sustunuz ettiniz, bir şey, hakkınız yoktu söz söylemek için. Şimdi kalkıp bir konuşma olaylarınız olabilir. Yani siz de artık birilerine bir şeylere hayır yapmayın, etmeyin diye bir konuşabilecek belki bir yaştasınız, durumdasınız. Böyle bir maddi manevi gücünüz var. Evet, dediğim gibi bazı insanların hani varlıklarına komple bir son verme, sizin hiçbir şekilde bizim hayatımızda etkiniz olamaz deyip onları böyle bir çıkartma olaylarınız olabilir. Bu kısma geldiğim zaman şimdi arkadaşlar çok yoğun bir şekilde şu alanda Y, U, tekrar Y, U, Y ki dört rakamına daha çok benziyor. Yani U ve Y harfleri inanılmaz yoğun. Y harfi bir kararsızlık olmuş. Genel olarak temiz görünüyor. Ama bu te-, e, kararsızlığa bir son vermeyi ve U harfinden dolayı da kararsızlık yaşadığınız olay her neyse artık burada bir hani karar vermişsiniz ve buradan bir geri dönüş alma ihtimaliniz var. Yani iki tane iş vardı, iki tane satış olayı, iki tane bir şey, iki tane eğitim bilmem ne. Oralara başvurursunuz. Demek ki ikisinden birinde hangisine başvuruyorsanız onlardan birisinden geri dönüş alabilirsiniz. Belki diyeceksiniz ben aynı anda iki kişi var. Hangisi denk gelirse yani.
Bir bekliyorum. İkisi de benim kafamı karıştırıyor ama ikisinden birisinden demek ki geri dönüş alma ihtimaliniz var ama bunlar sürpriz değil açık söylemek gerekirse. Hani az çok bilinen, hani satıyorsanız evet biliyorsunuz zaten sattığınız olmalı. Hani oradan bir geri dönüş olabilir. Hani biraz daha böyle dediğim gibi bilinen bir şeyler var. Buraya geldiğimde birincisi burada diş görünüyor. Diş demek akraba demektir. Genellikle işte böyle toplanalım, evlilik, söz, nişan bu tarz olayları anlatabilir. Onun haricinde sağda olduğu için ve üstü yavaş yavaş temizlenmeye başladığı için bazı akrabalarınız kendilerini düzelttiklerini ve sizlerle tekrardan işte görüşelim, konuşalım, tanışalım, hayırlı kısmetle geldik buraya gibi bazı durumlar içerisinde olabilirler ya da ortaklı bir mal var, yani böyle hisseli bir yer var. Burayı satmak için size doğru bir yaklaşma durumları olabilir. Onu da ayrıca söyleyeyim. Ve tabii ki kendi dişinize falan da dikkat etmeniz gerekiyor. Ağrı, iltihap vesaire bunlar olma ihtimali olduğu gibi. Bir de burada sadece bir diş görüntüsü yok. Burada aynı zamanda omuzları kare açılmış, iki tane de ayağı görünen siz ve alt taraftan da sizi bir iki tane destekleyen insanınız var. Omuzların ne kadar genişse o kadar çok e, sorumluluk alabilirsiniz. Yani ben günde iki saat çalışabiliyorsam, o kadar dayanabiliyorsam siz dört saat çalışabiliyorsunuzdur. Siz daha dayanıklısınız diğerlerinden. Psikolojiniz de daha iyidir. Başkaları sabırsızlık edip o işten çıkarken siz hayır ben sabırlıyım ve ben burada kalabilirim diyerek bakın diğerlerine bir fark atma olayınız olabilir. Yani dediğim gibi bir eril enerji olmanın, burç olarak eril enerji vermenin, eril enerji olmanın verdiği nimetlerden faydalandınız ki bakın çok temiz görünüyorsunuz. Hiç eğilme bükülme hiçbir şey yok. Ayaklarınız da sağlam duruyor. Yani iş olsun, aşk olsun, biri bir şey mi yaptı, biri bir şey mi söyledi, yıkılmıyorsunuz. Bunu zaten en başta da söylemiştim. Dışarıdan size pek bir şey gelmez. Yani yok, sanki böyle etrafınızda düşünün. Koca bir zırh gibi bir şey var. Hani bazı dualar vardır. Zırh gibi insanı korur. İnternette yazdığınızda çıkar, dinleyebilirsiniz onları, hiçbir sıkıntı yok. İşte zırh gibi koruyan dua, zırh gibi koruyan cevşen duası gibi gibi gibi. O tarz sanki bir şey var ve sanki biri size yapmak bir şey söylediği zaman ya da yapmak istediği zaman size çarpıyor, hop onlara geri dönüyor. Böyle bir enerji görünüyor ve burada bir tane E, bir tane de T harfi var. Herkesin gördüğünü düşünüyorum. Özellikle ayın yirmi ikisi civarlarında. İkisi çıktığı için evet ayın on ikisi olabilir ama yirmi ikisine doğru, demek ki sekiz on dörtte konuştuklarınız ayın yirmi ikisi civarlarında e, önemli bir süreci, dönemi başlatıyor olabilir. E harfi yapılan iyiliklerin karşılığının alınması. T harfi de burada biraz bakın sanki bir kuşun bir şeyin üstünde duruyor ya da ayaklarında bir şey var gibi görünüyor. Bu da sizin evet zamana bağlı olarak artık bir haber almanız gerekiyordu. E, gecikmiş olabilir, başka bir şey olabilir ama artık yavaş yavaş o haberi alabilmenizi sevgili dostlar anlatıyor. Evinize gelen çok güzel şeyler var bu arada. Bayağı iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Tatil mi yapıyordunuz? Çalışmıyordunuz diyelim.
İş haberi gelir, çalışmaya başlarsınız, tatiliniz yarıda kesilir. Hamile değildiniz, rahat rahat işte göbeğinizi oynuyordunuz, ediyordunuz. Şimdi hamilelik haberi gelir, öyle rahat rahat bir şeyler yiyip içemeyebilirsiniz. Çünkü çok etkiler yemenizi, içmenizi. Ne oldu o önceki tatil <laughs> dönemi? Ee, belki rahatlık mı diyeyim artık, o rahat rahat uykular bitebilir. İşte o tatil dönemi e, biraz bitiyor. Sizi böyle heyecanlandıracak belki e, olaylar olabilir. Buraya baktığımda düşmanlar patır patır aşağı doğru dökülüyor, kaçıyor gibiler. Buradan da yenileri geliyor ama sanki gelenlerin adında soyadında Z ya da N bir A harfi görünüyor diyebilirim. N, Z, A harflerindeki yer, şehir, kurum ya da aileler bakın. Ee, işte bir aile vardır, soyadında yoktur da hepsinin adında mutlaka bir A harfi vardır, örnek veriyorum. Böyle bir aile, kişiler hayatınıza gelebilir. Hanenin içerisinde inanılmaz bir koşturma var. Yani mutluluk gibi gördüm ben, bir sıkıntı yok. Onun haricinde gelecek hakkında çok fazla konuşma, çok fazla insanla e, iletişim olaylarınız görünüyor. Bir de iki kişi ay hadi şu kova burcuna gidelim deyip e, böyle bir gelme olayları olabilir. Çok böyle beklediğiniz insan, yani bekliyorsunuzdur ama gelmelerini istemiyorsunuzdur. Ben onları bu şekilde gördüm. İki tane, üç de olabilir. Yani iki güzellik, üç güzellik birden maşallah diyelim akıyor. Sınırlar belli, ne istediğinizi biliyorsunuz ve I ya da İ harfleri olan, bir de küçük R'ye de benziyor değil mi? Bu harfleri topladığınızda size bir yere bir kişiyi veriyor olabilir ki verdiği kişi de Koç burcu olma ihtimali var. Gayet güzel. Öyle bir şey ki bakın bir kilidi açıyor. Yani tabii ki sizin niyetinizle alakalı bir insan ya da bir yer olma ihtimali var. Ya da dedim ya bir seçim var ve bu seçiminizde bu harfler bir şekilde görünüyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.